Bir yolculuk, bir bekleyiş. Her sabah aynı saatte 36 numaralı otobüse binen yaşlı bir adam vardı. Hep aynı koltuk, cam kenarı, arka sıralar. Kimseyle konuşmazdı. Sadece camdan dışarı bakar, elinde sararmış bir fotoğraf tutardı. Titreyen elleriyle her gün. Bir gün genç bir yolcu dayanamayıp sordu. "Dedem, neden her gün otobüse binip hiçbir durakta inmiyorsun?" Yaşlı adam, "Bu otobüs 40 yıl önce sevdiğim kadını son kez uğurladığım yol. Belki bir gün o da biner. Belki o gün inerim." O otobüs o gün de tüm duraklardan geçti. Adam yine inmedi. Ertesi sabah o koltuk boştaydı ve camdan dışarı bakan başka bir genç vardı. Elinde sararmış bir fotoğrafla.